Merhaba arkadaşlar, ben Skrillex. Bugünkü oyunumuz Minecraft Pocket Edition. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da e, nasıl çöl tapınağı bulabiliriz e, onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle başlayalım. Play diyoruz. E, ne diyoruz? Biraz sesini kısalım. İsim yerine ben kendi ismimi yazacağım. Evet. Advanced Seed yerine arkadaşlar e, şunları yazıyoruz. Üst tire yetmiş iki doksan bir sıfır iki sıfır yirmi iki altmış sekiz yazıyoruz. Done diyoruz arkadaşlar. Survival Creative fark etmez. Infinite olacak zaten. Ben Creative diyorum. Creative World'e giriyoruz ve gördüğünüz gibi çöl tapınağımız karşımızda. Evet arkadaşlar. Şu aşağıda gördüğünüz gibi buton var. O butona düştüğüm an T N T'ler var altta. Gördüğünüz gibi. O T N T'lere yakalanırım. Ee, ve benim de artık bütün emeklerim boşa gider. Şurayı bir şöyle kapatalım. Ve sandık chestlerimizin içinde ıı, çürük et ve kemik var. Ee, burada ne var? Vay. Demir, çürük et, kemik. Ee, burası. Burada da altın, demir, çürük et. Burada ne varmış? Burada da full altın, kemik ve çürük et. Neyse ben bunları alayım. Arkadaşlar sadece bu kadarlık değildi. Çünkü size daha dahasını göstereceğim. Evet, dahasını göstereceğim size arkadaşlar. İlk olarak şöyle şurayı turuncu mu? Evet. Turuncu. Bu beyaz, tamam. Turuncu. Beyazmış. Evet arkadaşlar, hallettik.
Şimdi ikinci işimiz ise arkadaşlar, size bunların hakkında göstereceğim şeyler var. Arkadaşlar tapınağı bulacaksınız. Tapınağın buraları boş. Buraları boşuna araştırmayın. Buralar bomboş. Gördüğünüz gibi. Buralar bomboş. Şuraya da gireyim. Gördüğünüz gibi bomboş. Ama tapınağın şurasına girerseniz hemen girişin yanında gördüğünüz gibi kup minareyi çıkıyor arkadaşlar. Tapınağın minaresini çıkıyor gördüğünüz gibi. Ve şeyi çıkıyor arkadaşlar. Piramide çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Diğer, diğer taraf için de geçerli. Gördüğünüz gibi. Diğerinin de kubbesine çıkıyor. Evet. Gördüğünüz gibi böyle ve piramidi de araştıralım arkadaşlar. Bu mor kutu'nun ismini e, Blue Steel Clean. Bunu bilerek koymuşlar. Bunu bu yukarıdan gördüğünüz gibi piramit. Gördüğünüz gibi böyle bir piramit yapısı var. Peki diyorsunuz ki neden piramit? Bu tapınak neden piramit? Bura neden creeper'lar var? Arkadaşlar creeper'lar en çok nerede olur? Gördüğünüz gibi halis molis çöllerde olur. Issız yerlerde olur. Issız çöl, çöllerde. Ve bu da çöl tapınağı olduğu için ondan dolayı şey yapıyorlar. Ve piramit şundan dolayı oluyor arkadaşlar. Piramit bu e, yani creeper'ların işareti piramit. Ve buraların tepeleri de böyle şekillendirilmiş. Yani bunu yapan herkese helal olsun. Ve gördüğünüz gibi Creeper'ın ne, nereden olduğunu anlayacaksınız diyorsanız, eğer herhangi bir yerde Creeper bloğu varsa isterse şu yani şu otluk yerlerde Creeper şey olsun, blokları olsun. Gördüğünüz gibi girişinde Creeper bloğu var. Creeper blokları olsun. Yine de orası Creeper'ların olduğu yer. Gördüğünüz gibi böyle şey olabilir arkadaşlar.
Çöl tapınağı dediğimiz gibi. Evet, böyle garip bence. Ben de yani şaşırdım ilk olarak. Hani ben de bir düşündüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ee, abone olup kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.